Yüksek Yargı Kalem Hizmetleri, dersimize hoş geldiniz. Anayasa Mahkemesi Yapısı ve İşleyişi. Anayasa Mahkemesi'nin kuruluş, görev ve yetkileri, çalışma ve yargılama usulü, davalar ve kararlar, Anayasada çerçevesi çizilmiş olup ayrıntıları 30 Mart 2011 tarih 6216 sayılı Anayasa Mahkemesi Kuruluşu ve Yargılama Usulleri hakkındaki kanun ile belirlenmiştir. 10 Kasım 1983 tarih ve 2949 sayılı kanunun 1. maddesi, Türkiye Cumhuriyeti Anayasası ile verilen görevleri yapmak ve yetkileri kullanmak üzere Ankara'da bir Anayasa Mahkemesi kurulmuştur cümlesiyle başlamaktadır. Ülkemizde Anayasa Mahkemesi ilk kez 1961 Anayasası ile kurulmuştur. Anayasa yargısı, bazı değişikliklerle birlikte 1982 Anayasası'nda da korunmuştur. 16.04.2017 tarihinde yapılan anayasa değişikliğiyle Anayasa Mahkemesi 17 üyeden kurulur ibaresi 15 üyeden kurulur şeklinde değiştirilmiştir. Anayasa Mahkemesi'nin temel görevi, yasama organının kimi işlemlerinin anayasaya uygunluğunu denetlemektir.
Bu görev ve yetkiler şunlardır.
6216 sayılı kanunun 3. maddesi Anayasa Mahkemesi'nin görev ve yetkilerini belirlemiştir. Kanunların, Cumhurbaşkanlığı kararnamelerinin, Türkiye Büyük Millet Meclisi içtüzüğünün veya bunların belirli madde veya hükümlerinin şekil ve esas bakımından, anayasa değişikliklerinin ise sadece şekil açısından anayasaya aykırılığı iddiasıyla açılan iptal davalarına bakmak. Anayasanın 152. maddesine göre mahkemelerce itiraz yoluyla kendisine intikal ettirilen işleri karara bağlamak. Anayasanın 148. maddesi uyarınca yapılan bireysel başvuruları karara bağlamak. Cumhurbaşkanını, Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanını, Bakanlar Kurulu üyelerini, Anayasa Mahkemesi, Yargıtay, Danıştay Başkan ve üyelerini, Başsavcılarını, Cumhuriyet Başsavcı Vekilini, Hakimler ve Savcılar Yüksek Kurulu ve Sayıştay Başkan ve üyelerini, Genelkurmay Başkanı, Kara, Deniz ve Hava Kuvvetleri Komutanları ile Jandarma Genel Komutanını görevleri ile ilgili suçlardan dolayı Yüce Divan sıfatıyla yargılamak. Siyasi partilerin kapatılmasına ve devlet yardımından yoksun bırakılmasına ilişkin davalar ile ihtar başvuruları ve dağılma durumunun tespiti istemlerini karara bağlamak. Siyasi partilerin mal edinimleri ile gelir ve giderlerinin kanuna uygunluğunun denetimini yapmak veya yaptırmak. Milletvekillerinin yasama dokunulmazlıklarının kaldırılmasına veya milletvekilliklerinin düşmesine ya da milletvekili olmayan bakanların dokunulmazlıklarının kaldırılmasına Türkiye Büyük Millet Meclisi'nce karar verilmesi hallerinde, ilgili milletvekili veya bir diğer milletvekilinin anayasa, kanun veya Türkiye Büyük Millet Meclisi içtüzüğü hükümlerine aykırılık iddiasına dayanan iptal istemlerini karara bağlamak.
Mahkeme üyeleri arasından Anayasa Mahkemesi Başkanı ve Başkan Vekilleri ile Uyuşmazlık Mahkemesi Başkanı ve Başkan Vekilini seçmek. Anayasada kendisine verilen diğer görevleri yerine getirmek. Bu resimde, Anayasa Mahkemesi İdari Teşkilat şemasını görüyorsunuz. Üyelerin seçimi. Anayasa Mahkemesi'nin üye yapısı ve seçimi şu şekilde düzenlenmiştir. Anayasa Mahkemesi 15 üyeden kurulur. Bu üyelerin seçimi ile ilgili şunlar söylenebilir. Türkiye Büyük Millet Meclisi, 2 üyeyi, Sayıştay Genel Kurulu'nun kendi başkan ve üyeleri arasından, her boş yer için gösterecekleri üçer aday içinden, bir üyeyi ise, baro başkanlarının serbest avukatlar arasından gösterecekleri 3 aday içinden yapacağı gizli oylamayla seçer. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yapılacak bu seçimde, her boş üyelik için ilk oylamada üye tam sayısının 3'te 2 ve ikinci oylamada üye tam sayısının salt çoğunluğu aranır. İkinci oylamada salt çoğunluk sağlanamazsa, bu oylamada en çok oy alan iki aday için üçüncü oylama yapılır. Üçüncü oylamada en fazla oy alan aday üye seçilmiş olur. İkinci ve üçüncü tur oylamalarda oyları eşit olan adaylar arasında eşitlik bozulana kadar oylama tekrarlanır. Cumhurbaşkanı, 3 üyeyi Yargıtay, 2 üyeyi Danıştay Genel Kurullarınca kendi başkan ve üyeleri arasından her boş yer için gösterecekleri üçer aday içinden, en az ikisi hukukçu olmak üzere 3 üyeyi Yükseköğretim Kurulu'nun kendi üyesi olmayan yükseköğretim kurumlarının hukuk, iktisat ve siyasal bilimler dallarında görev yapan öğretim üyeleri arasından göstereceği üçer aday içinden, 4 üyeyi üst kademe yöneticileri, serbest avukatlar, birinci sınıf hakim ve savcılar ile en az 5 yıl raportörlük yapmış Anayasa Mahkemesi raportörleri arasından seçer. Yargıtay, Danıştay ve Sayıştay Genel Kurulları ile Yükseköğretim Kurulu'ndan Anayasa Mahkemesi üyeliğine aday göstermek için yapılacak seçimlerde her boş üyelik için en fazla oy alan 3 kişi aday gösterilmiş sayılır.
Yeni bir derste yine görüşmek üzere.